Bana neden bunu yapıyorsun? Benden ne istiyorsun? Yeter artık, hayatımı sonsuza kadar mahvetmek mi istiyorsun? Buna bir son ver.
Hanımefendi, önce aranızdaki sorunu çözün. Kimin ne olduğuna karar vermeniz gerek. Ondan sonra beni arayın. Size iyi günler.
Hayır hayır, lütfen durun. Bakın, gitmeniz için bir sebep yok. Bu insanlar bütün bunları isteyerek yapıyor bayım. Beni üzmek için. Lütfen beni biraz anlamaya çalışın. Yaptığımız anlaşmaya uymanızı istiyorum.
Hey maymun!
Ayrıca...
Eğer ona kalacak bir oda kiralarsan hata edersin. O zaman senin dükkanını başına yıkarım, anladın mı beni?
Bana bak, bu kadın benim eşim. Yani benim hayat arkadaşım. Nereye giderse gitsin. Her gün oraya gelip rezalet çıkarırım. Hem de büyük rezalet. Hapisten yeni çıktım. Hiçbir şey umurumda değil. Bu yüzden işini kaybedersen daha sonra kalkıp da beni uyarmadın deme sakın.
Evet.
Bayan Dhanak, beni affedin. Anlaşılan ailenizin suç kaydı kabarık. Bu durumda sizinle çalışamam. İyi günler.
Hayır hayır, lütfen durun.
Dhanak! İnan bana bunları yapmak istemedim. Ama sen beni buna mecbur ettin işte. Beni bu hale senin inadın getirdi. Ben böyle bir insan değilim. Senden ve Ronak'tan asla uzak kalamam. Gitseniz de peşinizden gelirim. Bak bir kez daha ve son kez söylüyorum. Bu mesele tartışmaya kapalı.
Evet, çok haklısın Raghu. Ben de inat etmekten vazgeçmem gerektiğini düşünüyorum. Seni üzerek zaten hiçbir yerde mutlu olamam. Ve Ranak'ı senden ayırarak büyük bir günah işlemek istemiyorum. Ona olan sevgini, çektiğin acıyı, ondan ayrılmamak için yaptığın onca şeyi gördüğümde hata yaptığımı anladım. İnan bana Raghu.
Sadece burada yaşayacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Yine bir hata yaptım. Ve seni hiç anlamaya çalışmadım. Bir suçlu ve geçmişi karanlık biri olduğunu bilsem de ve bencilliğinin her sınırı aşacağını bilerek böyle bir şey yapmayacağını düşündüm. 5 yıl hapis yattıktan sonra neden artık iyi biri olduğunu düşündüm bilmiyorum ama hayır. Hayır, yanılmışım. Bu şekilde beni tehdit ederek korkacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Bir işe yaramaz. Neyin doğru olduğunu çok iyi biliyorum. Evet, çocuğumu burada büyüteceğim. Dediğini yapacağım. Çocuğumu buradaki arkadaşlarından ayırmayacağım. Ama ona yaklaşmana izin vermeyeceğim. Her zaman gözlerinin önünde olacak. Ama sen onun yanına bile yaklaşamayacaksın. Bu da benim son sözüm Raghu. Bundan sonra tartışma yok. Kavga da yok.
Bu halini gerçekten seviyorum. Sen artık buradasın. Ben de senin karşındayım.
Ben de onun karşısındayım.
Bizim evli olduğumuzu unuttun. Ama ben unutmadım. Bakalım senin nefretin bu bağı yok mu edecek? Yoksa benim aşkım ona hayat mı verecek?
Hey Sako, buraya gel. Bir an önce kara borsa pazarına gitmeliyiz.
Ne oldu Mayı? Ne oldu?
Seninle birlikte kara borsa pazarına gideceğiz. Oradan bir hançer alıp onu torunuma hediye etmek istiyorum. Çünkü çok yakında Çadav ailesinin yanına dönecek ve tıpkı bir aslan gibi buranın kral koltuğuna oturacak.
Bu onun hakkı.
Bu tahta onu oturtup onu kendi işlerimin varisi yapacağım. Hey Sako, beni dinle. Salon duvarının birini boşalt. O duvara büyük bir fotoğraf koyacağım. Benim ve Rana'nın fotoğrafını. Kraliçe Savitri ve onun yanında Kral Ranak.
Ay buna inanamıyorum. <laughs>
O bir dişi aslanın torunu. Yavaş yavaş ormana hükmetmeyi öğrenecek.
Senden böyle bir şey beklemezdim. Hayatımda sabrı ve kararlı olmayı senden öğrenmiştim Mayı.
Gözü açık hayal kurmak fena bir şey değildir. Ama tek kötü yanı bu hayallerin asla gerçekleşmemesidir. Bu hayalinin gerçekleşmesine izin vermeyeceğim. Sonuçta ben senin gelininim.
İster hayal ister rüya olsun. Ama hayalimi gerçekleştireceğim. 5 yıl boyunca bana çok eziyet ettin. Ama bundan sonra ben sana eziyet edeceğim.
Yeter Raghu. Bana bunları neden yapıyorsun? Beni neden bu kadar üzüp kırıyorsun? Lütfen. Raghu, eğer 5 yıl hapiste acı çektiysen, ben de burada acı çektim. Neden bunu anlamıyorsun? Seninle savaştıkça daha çok üzülüyorum. Sadece oğlumuz için savaştığımı neden anlamıyorsun? Neden hayatı bilerek ikimiz için berbat ediyorsun? Hayatı daha ne kadar yaşanmaz hale getireceksin Raghu? Bundan vazgeç lütfen. Yüce Tanrım. Benim hayatım neden bu kadar zor? Artık bütün bu kavgalara dayanacak gücüm, kuvvetim yok. Ne kazanabilir ne de yarım bırakabilirim.
Bunu niye yapıyorsun? Kendini neden bu kadar üzüyorsun abla? Neden artık anlamıyorsun? Çektiğin acıların tek çaresi sensin. Raghu eniştemin sevgisi ve desteğini kaybetme. Ama senin ona geri dönmeyeceğini iyi biliyorum. Belki de mantıklı değerlendirince gerçekten haklısın. Ama üzgünüm abla. Seni böyle görmek istemiyorum artık. Ona geri dönmen için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hadi oğlum, artık uyumalısın.
Anne, ama benim hiç uykum yok.
Hı?
Dışarıda oynamama izin vermedin. Bu yüzden de bütün gün uyudum.
Demek uyudun. Seni yaramaz. O zaman şöyle yapalım. Tamam, seni öyle bir uyutayım ki güzel rüyalar gör. Hatta rüyalarından birine çok sevimli bir tavşan gelsin. Olur mu?
Hayır, babam gelsin.
Bu Rana'nın tişörtü.
Ah! Ronak. Dur, dayak yiyeceksin. Dursana. Şimdi benden dayak yiyeceksin. Dik dur.
Hey abla, bunun için onunla güreşmene gerek yok. Ben hallederim. Hadi git hazırlan. Hadi şişko, hemen hazırlanmalıyız. Provalara gideceğiz.
Provalar mı?
Abla, yoksa hemen unuttun mu? Bugün gitmemiz gerekiyor, tamam mı?
Aa, peki tamam.
Hadi sen gidip hazırlan.
Şşt, uslu dur.
<laughs> Hadi gidelim.
Bak ne aldım sana. İşte bu sarıyı ilk defa kendi kazandığım parayla aldım ve çok mutluyum. Dürüstçe kazandım. Hadi hemen hazırla. Seni bu sarının içinde görmek istiyorum.
Secu bu.
Evet abla.
Dolaptaki bütün kıyafetlerim nereye gitti?
Hepsini çamaşırhaneye verdim.
Bütün sarileri de mi verdin?
Evet.
Bütün sarileri verdiysen bu nasıl kaldı?
<laughs> Onu bilerek bıraktım. Önemli bir toplantın olduğunu söylemiştin abla. O yüzden.
Bunu giymeyeceğimi biliyorsun Secu.
Raghu eniştemin yüzünden, öyle değil mi? Ama Ranak'ta Raghu eniştemden kalan bir varlık. Konuşamazsın. Buna takılma. Bak, başka bir sarı giymekle farkı yok ama geç kalırsan çok şey fark eder. Bu yüzden çabuk hazırlan. Ve sarı o kadar da kötü değil ha? Abla, gönül ilişkileri öyle kolay bozulmaz. Sarı gerçekten işe yaradı. Bir anda olmasa bile bu sarı seni yavaş yavaş enişteme yaklaştıracak abla.
Söyleyemediğimiz şeyleri çoğu zaman davranışlarımızla gösteririz. Bugün bu sarıyı giyerek beni hala çok sevdiğini bir daha ispat etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.